Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Roblox'da bugün Panda ile birlikte ne dilersen o olur oyunundayız. Ve bugün oyunda ne dilersek o olacak arkadaşlar. Ve dilediğimiz her şeyi gerçekleştirme oyunundayız. Panda hoş geldin. Dostum hoş bulduk. Bakın arkadaşlar yüz tane dilek hakkımız var ve bu yüz dilek hakkımızı kullanarak çocuklar bir şey diliyoruz ve bu dilediğimizi gerçekleştiriyoruz. Hazır mısın Panda? Dostum hazırım. İlkinden ne dileyeceksin? Dostum araba. Bakayım nereye yazıyoruz arkadaşlar? Bu ay, yukarı yazıyoruz. Bu arada sinek var abi, sinek üstüme üstüme geliyor. Gel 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 şu dışarı doğru çıkalım arkadaşlar. Sıcaklar geldi, sinekler saldırmaya başladı. Dostum kara sinek saldırısı. Kara sinek saldırıyor abi, ne oluyor abi? Şimdi geldik buraya, ben bir tane araba diyeyim arkadaşlar. İlk dilek hakkım. Car.
Here is your car.
Aha araban burada dedi.
Here is your car.
Here is your car. Oo! <laughs> Alaaddin'in sihirli lambası mı be? Dostum benim araba nerede? Panda'nın araba yok. Aa, bana senin arabayı helikopter aldı götürüyor arkada. Bana arkada arabanı helikopter aldı. Arkadaşlar benim araba çıktı, benim araba çıktı. Dostum bu ki? Bu galiba arkadaşlar Alaaddin'in sihirli lambasındaki adam ve bizim şu anda bizimle birlikte bu adam. Bakın yerde elmas var. Aa, aldığımda tekrardan yüz tane dilek hakkım var arkadaşlar. yüz dilek hakkımız var ve bu yüz dilek hakkı bittiği zaman bir daha dileyemeyeceğiz. O yüzden güzel şeyler dilemek istiyorum. Peki race car desem? Abi.
Here is your car.
Abi yarış arabası dedik. Abi sen bana yeni araba çıkarttın abi. Bu değil de. Skateboard. Kaykay. Lütfen.
Here is your skateboard.
Oo! <laughs> Dostum bunu da mı verdi? Aa evet. Abi dışarıya niye çıkamıyoruz haritadan arkadaşlar acaba? Aa, aa bana bir şey saldırıyor. Ne oluyor? Köpek balığı falan var. Arkadaşlar biri burayı Ocean'a, okyanusa çevirmiş galiba. Bir haritayı komple okyanusa çevirmiş. Suyun içinden falan geçiyoruz abi. Abi ne yaptınız? Bakın burada kitapçık var arkadaşlar. Kitapçıkta keşfettiğiniz dilekler var. Oo. Oo, kaykayı çıkartmışım. Dostum bir sürü. Bakayım şimdi ne yazabilirim arkadaşlar. Minigun. Ah. Minigun. Arkadaşlar tara, taramalı tüfek. Ta, silah yok, silah yok, silah yok, silah yok. Okey, o zaman sen bana ne ver biliyor musun? Ee, görünmezlik planını değil. Eee ne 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 versin bana arkadaşlar? Roket. Roket diyeyim. Roket de bakayım ne geliyor.
Here is your rock.
Here is your rocket dedi. Üstüne binebiliyoruz mu? Oo! Dostum benim baskın roketi. Arkadaşlar çok iyi ya. Abi çok iyi değil mi? O zaman o zaman o zaman o zaman bana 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 sınırsız. Ee, bana money money money. Para. Evet. Para istiyorum.
Here is your money.
Dostum para attı. Here is your money dedi arkadaşlar. Parayı topla. Panda zengin olduk. Artık panda çalışmamıza gerek yok hayatımız boyunca. İstediğimiz her şeyi yazalım. Dostum oyun bilgisayarı. Ah.
Here is your Robux.
Robux dedi panda. Gaming P C diyeyim. Gaming P C. O Robux verdi. Panda Robux verdi. Abi Gaming P C versene kanka. Gaming P C. Oyun bilgisayarı. Oyun bilgisayarı.
Here is your computer.
Oo, oyun bilgisayarı. Abi bu bin dokuz yüz doksan bilgisayarı verdi. Dostum Robux yaz. Aa, Robux. Robux verir mi?
Here is your Robux.
Here is your Robux dedi. Allah! Robux'lar geldi. Yüklendi mi hesap acaba? Dostum yükledi ya. Hesabı Robux yüklüyor galiba arkadaşlar. Yüklüyor mu acaba? Yalandan mı yoksa? Bu bir gerçek değil bence. Bu bir gerçek değil. Bana böyle Rich yazdı. Eee um, Ferrari. Çok çok salladım. Süper Cars Pack varmış. Ha, uyanıklar. Ha, o zaman yazayım bakayım ne oluyor. Oğlum bana Porsche ver o zaman. Dostum istediğine bak. Here is your Porsche diyorum bakayım. <laughs> Oo, <laughs> arkadaşlar Porsche. Oh yeah. Aha, haritanın dışına çıktım. Gel gel, haritanın dışına çık. Aa, araba burada bir şey oldu. Araba takıldı, araba takıldı. Araba takıldı arkadaşlar. Abi araba geri geri gidiyor. Abi sen nasıl bir Porsche verdin bize? Ferrari ver, Ferrari ver, Ferrari ver. Aa, veriyor. doksan iki direkt hakkımız kaldı.
Here is your Ferrari.
Oo, dostum bundan istiyorum. Arkadaşlar keşke böyle bir şey şu an gerçek hayatta olsa. Arkadaşlar adam Ferrari verdi. Oha, sese bak. Baya baya Ferrari. Arkadaşlar bu araba niye böyle gidiyor bunu anlamadım. Araba bir acayip sürülüyor. Oo, bakın yerde dilek hakları var toplayabileceğiniz. Aha, bu ne abi? Burada değişik şeyler var. O zaman arkadaşlar bana B M W. B M W verebilecek mi? Oo, B M W verdi. B M W Jeep verdi. B M W Jeep verdi panda. B M W Jeep verdi. Dostum böyle bir şey yok ya. Artık B M W arabam var arkadaşlar. Oha, arazide offroad yapıyorum. Aa, diğer arabalarım da burada. Bunlar benden başkası süremiyor büyük ihtimal. Arkadaşlar B M W. B M W. Aa, ne oldu? Gameplay paused man. Gameplay has been... Ne oluyor? Ne oluyor? Ben niye uzaya gittim arkadaşlar? Reset çekeyim. Araba bindiğim için mi? Oyunum bozuldu. Ne oluyor? Thanos yaptı biri. Biri Thanos yaptı. Ben de yapacağım. Thanos yazınca oluyor mu? Thanos. Oluyor.
Here is your Thanos.
Thanos. Ya bu Squid Thanos değil ya. Ama süper kahraman. Spider-Man yazayım. Spider-Man. Spider-Man gelir mi?
Here is your spider.
<laughs> Artık Spider-Man var. Bu benim kahramanım.
Here is your iron.
Aha, Iron Man çıkarttı pandada. Dostum bunları var ya dostum. Ee, savaştıralım. O zaman bunları nasıl savaştıracağız? Aa, Spider-Man zıplıyor arkadaşlar. Hulk. Hulk yazdı çocuk, Hulk yazdı. Biz yazalım. Here is your Hulk diyecek. Hulk. <laughs> Hulk geldi arkadaşlar. Hulk geldi şu an. Hulk geldi. Arkadaşlar bu ne ya? Tung tung sahur yaz. Tung tung sahur yaz. Tung tung sahur. Hadi canım.
Here is your Brain rot.
Nerede? Ana! Tung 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 sahur geldi. Abi bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar seksen yedi dilek hakkımız kaldı. Gerçek söyleyeyim ne dilersen. Aa, annesini çağırmış çocuk. Annemi çağırayım, annemi çağırayım. Mam. Annem geliyor mu bakayım?
Here is mom.
Annem geliyor diyor. Aa, annem geldi.
The cookies are ready.
Ha, kurabiye yapmış.
I made your favorites.
Vay.
M and M's and peanut butter.
Aa, panda babasını çağırdı. Here is your dad dedi. Aa, babasına mangal yapıyor. <laughs> Arkadaşlar çok iyi oyun. Bu arada video beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Lavaka Saturno yazdı. Panda yazmış ona arkadaşlar. Lavaka Saturno'yu nasıl getirsin bana Allah aşkına. Dostum başka ne yazalım? Eee başka Ocean. Okyanus diyelim bakalım ne oluyor.
Here is your ocean.
Here is your ocean dedi. Aha, su topu. Aa, okyanusu top yaptı. Aha, ata biniyor panda. Vay. O zaman ben de Lion yazayım. Aslan, aslan.
Here is your lion.
Oha geldi. Lion'a binebiliyoruz mu? Oha ben de Lion'a bindim. Dostum olamaz. Zebra yaz, zebra yaz, zebra yaz. Oha aslana binebiliyorum ha. Zebra. Sonra dinozor yazalım.
Here is here is your zebra.
Aha zebra geldi. Arkadaşlar bunları binebiliyoruz mu acaba? Zebraya binemedim arkadaşlar. Evet, zebraya binilmiyor arkadaşlar. O zaman ee, dinozor. T-Rex. Aa, ben de dinozor yazdım. Bana T-Rex yazdı. Aa, ikimize de aynı dinozor geldi. Oo arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Ee, lava. Lava yazdım.
Here is your volcano.
Oo, lav daha geldi. Can götürüyor mu? Can götürmüyor. Dostum, aa dostum bak bak ne oluyor? Volkan patlaması oluyor. <laughs> Arkadaşlar volkan patlaması oluyor. Eee cat. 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 Kedi. Here is your cat diyecek bak.
Here is your cat.
Aa, bu senin kedin dedi. Vay benim kedi gel. Miau, gel benim kedi gel. Benim kedi gel. Ee, başka ne kaldı arkadaşlar? Bu arada kitapçıkta bir sürü var arkadaşlar. Her bulduğunuz açılıyor. Abi. O zaman plane. Uçak. Yolcu uçağı.
Here is your airplane.
Ana. Ana. Uçağa bindim. Dostum nereye gidiyorsun? Evet. T K iki yüz Hava Yolu şirketi uçağa havalanmaktadır. Aa, uçak beni gezdiriyor gerçekten. Dostum bu iyiymiş. Vay, F on altı yazacağım şimdi arkadaşlar. Aa, harbiden uçakla gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar harbiden uçağa binip gidebiliyorsunuz abi, çok iyi. Bekle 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 şey yazacağım arkadaşlar. F on altı. Oo, F on altı yazayım. F on altı. Aa, F on altı yok ya. F otuz beş yazalım savaş uçağı da. F otuz beş. B iki yazalım. B iki bombardıman uçağı da yok arkadaşlar. Hayalet uçak falan. Ee, ne yazalım başka? Bana bir şey yazdı arkadaşlar. Oha, King yazdı. Kral tacı geldi. Tak Oo, vay. Dostum gördün mü? Dur ben de şey yazayım. Fakir adam yazayım. Poor yazdım. Ee, poor man. Dur bakayım ne oluyor.
Here is your here is Your castle.
Aha. Fakir adam geldi.
Hi, I'm a human.
I'm a human diyor. Benim peşimden geliyor bak. Git ya. Abi git. Git git git. Ee, Allah benim peşimi bırak ya. Bu kim? Bu kim? Tuttu dadizim. Adam ke şey Caster yazdı panda. Çok mantıklı. Biz ne yazarsak bu arada onu yazıyorlar arkadaşlar. Experiment diyor. He, çok nadir olan şeyler de var. Kocaman bir şey ne spamlayabiliriz acaba arkadaşlar? Ee, spam tsunami desek yapar mı? Olmadı. Tsunami diyeyim. Olmadı arkadaşlar. Bakın nuk nükleer bomba yazdı çocuk. Nükleer bomba yok. Nükleer strike varmış. Varmış arkadaşlar, bekle. Yazdım benim popüler şunu. Kaçın!
Here is your Spider-Man.
Uçak! Uçak çıkart beni götür. Uçak çıkart beni götür. Bomba patlayacak. Ben bindim gidiyorum. Hayır! Tuttum! Nükleer bomba spamladım arkadaşlar. Haritada patladı. Obi. <laughs> Ay. Çok iyiydi bu. Çok iyiydi bu arkadaşlar. Kitapçıkta neredeymiş bu acaba nükleer bomba? Oha, en aşağılarda falan değil arkadaşlar. Daha var ya o kadar çok şey var ki aklınıza ne gelirse. Yani ne yazarım ki? YouTube diyeyim bakayım. Slime dedi panda. Aa, e, Big House diyeyim, Big House. Bana kalabileceğim güzel bir ev versin.
Here is your house.
Tamam, bu benim evim güzel. Mansiyon, mansiyon yapalım. Tuttu daha iyi bir şey. E, mansiyon.
Here
Villa. Aa, çok iyi. Trambolin, trambolin. E, tramboline. Nasıl yazılıyor trambolin arkadaşlar acaba ya? Bana trambolin yazsana. Nasıl yazılıyor acaba arkadaşlar? Ee, bekle bounce, bounce park yazayım. Bounce park olmadı arkadaşlar. Pool. Pool dedim. Bakayım bana aynı havuzu mu verecek? Evet, havuzda aynı şeyi veriyor arkadaşlar. Trampoline mi? Trampoline de oluyormuş galiba. Tuttu bunu yapamadım. Faster car yazdı çocuk arkadaşlar. Faster car yazdı. Ama başka aklıma var ya bir şey gelmiyor arkadaşlar ya. Oo, park yazdı, park yazdı, slide yazdı panda. Çok iyi. Water park, water park, water park yazayım. Ya abi sen de hep böyle güzel şeyleri vermiyor ya. O zaman hamburger yazarsak hemen verir bence. Çok basit oldu arkadaşlar. Hamburger hemen veriyor. Al sana hamburger diyor. Ve <laughs> çok iyi ya. Çok iyi arkadaşlar. Ee, pizza. Pizza yazdım, hemen pizza ver.
Here is your pizza.
Şimdi canım pizza çekti. Oo abi.
Here is your cruise.
Keşke hayatımız böyle olsa. Oo, kruz gemisi, kruz gemisi. Kruz gemisi. Oyuncak kruz gemisi verdi. Ship. Battleship yazayım bakayım. Battleship. Ya, vermiyor arkadaşlar ya. Her, her şeyi vermiyor. More wishes diyor. Daha fazlası diyor. Aa, Tesla. Tesla, Tesla, Tesla. Ee, Tesla.
O Tesla, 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 Tesla. Woohoo. Dostum bunu da sendin. Elektrikli araba aldım Tesla. Şimdi herkes Tesla yazacak chat'e bak. Oha Tesla. Gazla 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 gazla. <laughs> Vay çok iyi. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Bakın arkadaşlar araba pekini gördüm oradan. Bir sürü araba var. McLaren falan. Xbox yazdı. Ben de PlayStation yazayım dur. Ee, Play, St PlayStation. Aha evet.
Here is your place.
O PlayStation beş. PlayStation beş verdi. PlayStation beş verdi. Wow. Dostum bu gerçek hayatta olsa. Keşke gerçek hayatta olsa arkadaşlar. Gold diyelim. Altın versin. Oo altınlar geldi. <laughs> Altınlar geldi. Ayakkabı yazdı bana. Ayakkabı geldi. Nükleer bomba yazıyorlar arkadaşlar. Sürekli nükleer bomba yazıyorlar. Ya bunu tahmin edilebilirliği nereden acaba? Yani daha fazla arkadaşlar bir sürü şey var. Her birini yazmanız lazım teker teker gerçekten. Çok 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 acayip ya. World yazayım bakayım. Dünya spamlasın. Aa harbiden. Here's...
Here is your earth.
Oo, World geldi. O zaman Mars diyeyim. Aa panda panda yazdı. Panda geldi.
Here is your mom.
Dostum gördün mü? Dostum Mars be. Yo, pan, şey oldu. Mars geldi. yüz panda yazdı bana. Aa bana panda ayısına bakın arkadaşlar. Sadece bir yazayım bakayım.
Here is your panda.
Sadece bir yazdım.
Here is your bear.
Oha ayı geldi, üstüne binebiliyor musun? Oha ayının üstüne bindim. Oha saldırıyor hem de. <laughs> Goril yazayım. Hmm, gorilla. Here is your gorilla geliyor.
Here is your gorilla.
Oha nerede? Aha şurada goril geldi. Aha goril gel buraya gel. Gel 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 gel. Üstüne binebiliyoruz mu acaba? Oha biri, biri canavar spamladı. Monster dedi galiba. Canavar sesi çıktı bir yerden. Monster dedim. Aha.
Here is your monster.
Here is your monster. Kaiju saldıracak bize. Saldıracak bize. Saldıracak bize. Bir köpek falan spamladılar. Abi ne oluyor? Bir tane çocuk big truck yazdı galiba. Mom truck. Truck yazdı. Aa bir tane Heronpuppy oldu. Ne oluyor? Dostum ortalık karıştı. Arkadaşlar kamyonet spamla dedim. Nerede kamyonet? Here is your truck dedi. Aa friend. Arkadaşlarını spamlayabiliyorsun. Helikopter helikopter helikopter. Abi şu an oyunda herkes bir şey spamlıyor. Helikopter ver.
Here is your helicopter.
Here is your helicopter. Oo, bunu bana nasıl kullanacağız? Aha kullanabiliyorum. <laughs> Pandaya bakın arkadaşlar. Heronpuppy'lerle birlikte geziyor. Başka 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 daha daha değişik bir şey yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Ee, shop'tan gene bir bakayım. Shop'ta unlock tiny and huge. He, arkadaşlar buradan büyük ve küçük itemlerin de kilidini açmak için gene Robux harcaman gerekiyor. Bana ne yapıyor? Clone diyeyim. Here is your clone.
Here is your clone.
Evet. Kendi klonum. Aha çocuk silah spamladı. Bana ateş ediyor. Bana ateş ediyor. Na, nasıl aldın sen o silahı? Ben de onu alayım. Yerdeki silahı alabiliyor musun? Çocuk bizi tarıyor şu an arkadaşlar.
Fare.
Here is your friend.
Fare ne alaka? Ne oluyor abi? Abi sürekli bir şeyler spamlanıyor. Zombi spamladı arkadaşlar. Zombi çok mantıklı. Nerede? Aa, orada. Zombi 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 çok mantıklı. Başka ne spamlasak arkadaşlar? Neler yazmışlar? King Kong yazmış adamlar ya. Çok iyi ya. <laughs> Arkadaşlar gerçekten aklıma gelmiyor ya. Aklıma gel. Mario Mario Mario. Mario yazalım. Zombi. Aha, Mario geliyor.
Here is your Nintendo.
Nintendo. Nintendo Switch geldi. Nintendo Switch geldi. Nintendo Switch geldi.
Here is your speed coil.
Sonic Sonic Sonic. Aha, Speed Coil verdi, ben aldım.
Here is your hedgehog.
Sonic geldi. Aa, bu kirpi geldi. Gerçek hayattaki kirpi geldi arkadaşlar. Speed yazdı çocuk ve Speed Coil geldi ve ben aldım. Bir kere daha yazdı. Bir kere daha yazdı arkadaşlar. Jump yazayım. Jump.
Here is your trampoline.
Ah, trambolin böyle geldi. Jump yazınca trambolin geldi arkadaşlar. Ee, aa, Sans girdi oyuna bu arada. Sans sana selamlar. Sans geldi eski takipçilerden. Ee, ne yazayım? Fly yazayım. Dur, hoş geldin dedim Sans'a. Fly yazdım. Sinek geldi arkadaşlar. Sinek uçmaya başlıyor. Sinek gidiyor abi, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Dostum komedi. Aa, Sans uçan halı almış. Uçan halıyı nasıl aldın? elli sekiz dilek hakkım kaldı arkadaşlar. Herkes şu an <laughs> her şeyi spamlıyor arkadaşlar. <laughs> E, çok iyi ya. Aklıma başka bir şey gelmiyor ya. Flying Carpet'ten. He, uçan halıdan yapıyormuş arkadaşlar. Monster. Brain Rot yazdı. Here's your Brain Rot'ta tung tung geliyor arkadaşlar. Başka... Aa, Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'yu getirmedi ya. Messi yazayım. Messi yazdım. Soccer ball yazayım. Futbol topu geldi.
Here is your soccer ball. Soccer ball.
Soccer ball geldi. Futbol topu geldi. Biri kamyoneti spamladı. Ya pasta. Dostum on numara ve bu oyun ya. O bir oyun on numara. Ya da pasta var. Monkey yazdı. Stadyum yazayım. Stadyum.
Here is your ice cream.
Dondurma yazdı. Yok, stadyum falan gelmiyor arkadaşlar. Stadyum falan gelmiyor. Evet, burada bırakacağım. Daha başka aklıma bir şey gelmedi arkadaşlar. Bütün dilekleri diledik. Ee, Robux yazalım gene.
Here is your robot.
Here is your Robux. Umarım bu Robux'lar hesabı yükleniyordur diyeceğim. Tabii ki yüklenmiyordur arkadaşlar. Keşke yüklense. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü burada bitiriyorum. Oyun çok hoşuma gitti. Umarım siz de sevmişsiniz arkadaşlar. Ne dilersek gerçekten gerçekleşti. Ben bu kadar beklemiyordum. Harbiden on numara oyun yapmışlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.